Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle, evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün, dün söylemiştim zaten bana fantazi fikirlerinizi yazın diye. Aranızdan böyle bir yorum gördüm. Abi şöyle yap diye. Nita'yı şimdi 140 enerji falan yapacağız. Zaten 145'te bazen hata veriyor, bazen 150'de hata veriyor. 140 falan yapacağız. Ondan sonra bunun hiper ayısını biliyorsunuz, çok hızlı vuruyor. Bayağı bir de güçlenecek. Hiper ayısıyla birlikte tak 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 robotu tek başına kesebilecek mi, buna bakacağız. Yani ben kesebilir diye düşünüyorum. Çünkü canı bayağı yüksek oluyor. Yani 100 binden fazla olacak galiba, bilmiyorum ama 100 binden fazla canı var. Bir de pat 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 vuracağı için bence robotu alabilir diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde başlayacağız. Bu arada güzel bir like bekliyorum sizden. Böyle bir 10.000 ya da gelmezse gelmez. Çok da önemli değil ama abone ol. Hemen çabuk seri. Hadi bekleme. Lan abone olsana. Neyse tamam. Hazır verin, başlayalım. Evet, hızlı bir şekilde arkadaşlar enerjileri toplayacak, bana getirecek. Ben de öyle rastgele öldüreceğim. Tak tak tak. Sonra da bu arada bu videoda bir tane daha yapacağım. Muhtemelen, ya da yapmayacağım, bilmiyorum, bakacağım artık duruma göre. Güzel olursa bir tane daha yapacağım. Evet, şurada Farhat var. Farhat gel buraya. Farhat. Farhat gitti moruk. Fatih var. Bak 2 enerji alıp gelip öldürtmeyin. 3 enerji alın ya da mesela çünkü 2 tane alınca zaten şey oluyor. Neydi ona? Bir tane veriyor. Normalde de seni öldürünce mesela şey oluyor. Falcon'u alalım hemen hızlı bir şekilde. Şu andan itibaren 1657 vuruyoruz. Yakında tek atmaya başlayacağım. Şu an biraz uğraştırıyor beni. Şu şey robottan kaçalım. EBJ'nisi de aldık. Falcon var. Falcon artık 3 vuruşta atıyorum artık. Güzel Yaşar. Yukarı yukarı Yaşar. Yukarı gel. Heh güzel. 12 enerji oldum. Artık tek atmaya başlayayım ya. Canım darlanmaya başladı. Tek atamıyorum. Robota vurmuyoruz hiçbir şekilde. Robotun canını hiç azaltmayalım. Robotun 260 bin canı var herhalde. Yani 260 bin canı var. Bakalım bizim ayımızın canı ne kadar olacak. Fantazi fikirlerinizi yoruma bekliyorum. Yani yazın, ona göre benim de kafamda, çünkü ben de hep böyle fikirler bulamıyorum yani. Siz de yazıyorsunuz, onlardan geliyor zaten bana bu fikirler. Yani her gün video atmak bir bakıma zor yani arkadaşlar. Her gün video atıyorum, sonra bazen YBJ saçmalama. Oğlum tabii saçmalayacağım arada. Konu bulmak ne kadar zor siz biliyor musunuz mu? Ama her gün attığım için artık. Lan robotu, az daha vuruyordum robotu, iyi. 26 enerji oldum. Lan bu arada alan mı daralıyor, ne bu böyle? Ha, daralmıyor. Benim gözlerim halüsinasyon görmeye başladım ya. 26 enerji oldum. Robotun yanından geçeyim ya, problem yok. Oo, hepsini birden. Çok iyi moruk, çok iyi. 4000 falan vuruyorum artık. 4200 vuruyorum artık. Farhat'ı da öldürdüm, tamam. Şöyle bir canım da olsun. İlk bir ayı denemesi yapar mıydım ya? Neyse yapmayayım. 45. Artık hala tek atamıyorum bazılarına. 5600 vuruyorum. Robotun canını iyi azaltmadık hiç. Seri gel. Mega Fire. Mega Fire. O da gitti. Tek atabiliyorum artık Mortis'lere. Böyle yüksek enerji bulup da getiren olmadı ya. Lan niye vurdunuz robota?
Tamam güzel. Fatih. Fatih. Fatih de gitti. YBJ Enes de gitti. Crow işte delikanlı. Helal olsun be. Bu geçen gün de böyle yaptıydı. Öyle 30 tane falan buluyor getiriyor adam ya. Seri emanet diyor. Bu arada 28.000 canımız oldu şimdiden. Ayının canı daha fazlaydı değil mi? Harbiden ayının canı daha fazla olabilir. Alabilir mi bilmiyorum. Bana kalırsa bence %10 canı belki kalır yani. Ya da 20. Bilmiyorum, benim tahminim belki de alabilir ya. Çünkü çok fazla canı olduğu için, ondan sonra bir de hızlı vurduğu için çok hızlı alabilir. Farhat topla getir moruk. 63. Artık herkese tek atıyorum. Kaç vuruyorum lan? Dün bulla yaptık. Dün bulda 145 oldu. Bazılarında arkadaşlar şey oluyormuş. Bu arada dün yaptığım dünya rekoru değilmiş. Bazıları 170 falan yapıyormuş. Ya bu anlık değişebiliyor. Bilmiyorum neden böyleymiş. Bazen 140'ta hata veriyor. Bazen 145'te. Bazen 150'de. Bazen 160'ta. Ben de 150'de hata verdi. Bir de 145'te hata verdi. Bilmiyorum. Bakacağız. Dur. Fatih. Ulan alamıyorum bir şey. Hah. Güzel. 9200 vuruyorum artık. Vallahi şu robota dalasım geliyor. Dün zaten fail olduydu. Ondan dolayı bugün şey yapmayacağım yani. Ulan Farhat gel lan buraya. Farhat! Ulan Farhat abi. Neyse şu Bay Cellat'ı alayım. Bay Cellat gel. Aynen güzel. Falcon'u da aldım. Reborn'u da aldım. Robotun canı yanlışlıkla birazcık azalmış. Önemli değil. 90 enerji oldum. Yaşar. 10.000 vuruyorum artık. Dün 145 zaten dün Bull'la dalacaktım buna. Olmadı ya. Crow helal olsun moruk. 11 tane daha toplamış. Mega Fire artık zaten enerji vermeyecek. Yani şu saatten sonra daha enerji vermeyecek. 98 oldum. 145 falan yaparsak yanlışlıkla şey yaparız diye zaten şey yapmayacağım. Maksimum 140'ta bırakacağım arkadaşlar, anladınız mı? Bazen çünkü 145'te falan hata veriyor. 148 falan yapmayacağım yani. Güzel, Farhat'ı da aldık. Ana enerji alamıyorum lan. Oo babacım ya. Canım da artmıyor. Bu kadar mıymış ya? Ha, bunu da öğrenmiş olduk. Bunu kaldırmış Supercell. Vallahi billahi 99'u geçemiyoruz arkadaşlar ya. Yeni miymiş lan bu böyle? Teşkilat mısın Supercell ya? Tam ben bir şey yapacağım zaman üstüne yapıyorsun ya. Neyse tamam, ben ayımı atacağım abi. Uzaklaşın. Ben şu ayımı atayım. Ayımla kapış lan. Robota niye gitmiyorsun? Vur robota. Vur aslanım. 6000 6000 vuruyor. Şuna bak. Uf. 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 İçinden geçti. Dedim arkadaşlar alır diye. Hiper ayı içinden geçti. Üf. Felaket. Ama 99'u geçmiyor bu arada arkadaşlar. Yani 140 yapsaydım Siz hesap edin yani. 140 yapsaydım <laughs> tek başına böyle daha kısa sürede tık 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 10.000 10.000 vuracaktı, anladınız mı? Yani 6000 6000 vurdu, bu şekilde aldı. Olsun. Yani yine iyiydi. Yani 99'u geçemiyoruz moruk, yani önceden şeydi böyle, neydi onun adı? Daha fazla oluyordu. Neyse bir de farklı bir karakter deneyelim. Neyi deneyelim ya? Arkadaşlar bir de Jessie denemek istedik. Bakalım Jessie ile nasıl olacak? Yani Jessie'nin tareti alabilecek mi? 99 yapabiliyoruz maksimum. Bir de Jessie yapalım dedik. Jessie de tareti ile alabilecek mi onu bakacağız. Yani bence alır her türlü yani. Her türlü. Jessie tokat manyan yapar acı. Bu sefer daha mı hızlı alacak, o mu daha hızlı alacak onu öğrenmiş olacağız. Tabi Hiper Ayı çok fazla vurduğu için, yani hızlı vurduğu için, yani yıldız gücü olmasaydı belki de alamazdı. Çünkü yavaş vuruyor diğer ikisi. Ama Hiper Ayı bayağı seri. Bayağı güzel bir yıldız gücü zaten. Ama Jessie'nin de atışları çok seri, anladınız mı? Jessie de alabilir. Bu arada şu an işkence çekiyorum ya. Vuramıyorum, öldüremiyorum ya. Çok geç öldürüyor. Vuracağım zaman sekiyor, anladınız mı? Sekmiyor olsaydı daha iyiydi ya. Çünkü sektiği için robota gelecek diye korkuyorum ya. Ben sağ aşağıdayım. Oo, Mega Fire. Yanıyorsun, façan yansın karşım. Façan yansın moruk. Ah işte böyle. Oha, her yer enerji lan. Almayın enerjilerimi. Fatih. Ah, helal olsun. Tamam güzel. 70. Lan yanlışlıkla şu robota vuracak diye korkuyorum. Robotu götürün. Robotu götürün. Robot ölecek lan. Gel gel robot, gel buraya gel. Heh. Kaldırmaları iyi olmadı yani. Keşke 200-300 yapılabilse daha güzel fantastik şeyler yaparız. Robota sekmesin yeter bana. Güzel. 91. Oğlum sabit durun ya. Robotu böyle hafif hafif azalttık canını ya. O iyi olmadı. Neyse dur şunları tak tak. 93. Oo, tek mermide 3 kişi. 96. Dur bakalım bir daha deneyelim. 100'ü geçecek mi bu sefer? Yani 99'u. Farhat çok cazcuz yaptı ya. Valla. Farhat ulan Farhat. Olmuyor herhalde arkadaşlar. Yani 100 olmuyor. Nerede bu robot? Gel bakayım. Oğlum robotun canı azalıyor. Ha benim tarete geldi. Al robot robot. Tarete vurmuyor bile ya. Şuna bak, herkese tek atıyor, dur. Sabit durun. <laughs> Çok iyi ya. Oğlum bir sabit durun da öldürsün sizi bu. Şuna bak, tarete bak ya. Ölümsüz maşallah. Çok hızlı atıyor bir de, aynen bu şekilde arkadaşlar. Yani Hiper Ayı çok daha seri aldı, bilmiyorum yani. Genel olarak böyle fantastik videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yani like atın. Abone olun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.